Kuzu bağırıyor da.
Kuzu duygusal bunalıma girdi bence. <laughs>
Efendim şimdi şöyle.
Acıyı görünce
Kuzu, kuzu bağırıyor. Kuzunun bir malzemelerini atacaklarını atıvereyim de içine. Buradan şurası, onun için atılacak olanlar. Sevgili seyirciler, kuzu bağırıyor. Kuzu ne istiyor? Defne yaprağını istiyor. Sonra dörde kesilmiş soğanlarını istiyor.
soğanını istiyor.
Ar- aromatikleri istiyor çünkü. Ver diyor. Aromatiklerimi ver diyor. Tane karabiberini de vereyim içerisine. Tamam. Tane karabiber de gelsin. Şimdi buraya hemen e, salçalarını vereyim. Sevgili konuklarım, ondan sonra sizlerle rahat rahat sohbet edebileceğiz. Çünkü e, acele ediyorum.
Söylesin, yardım ederdi ustacım ya.
Niçin acele ediyorum? E,
Geçmesi biraz pişme. Pişme.
şimdi kuzu eti biraz uzunca sürer ya pişmesi.
Hı hı.
Ondan dolayı yani zamandan tasarruf edebilmek için şey yaptım. Hemen öncelikle baştan gönderelim de.
Pişmesi geçme, evet.
Şimdi burada bir casus ettirelim onları.
Düdüklü tencerede kullanmıyorsunuz.
Kuzu incik sebzeli.
Hı hı.
Yanında şehriye pilavı ile birlikte.
Oo.
Ee, sebzeleri fırına gidecek ama fırın poşetinde olacaklar. Sonra piştikten sonra e, pilavın, arpa şehriye pilavımız var, sebzesi var, kuzu incik var. Hepsi e, programın sonunda böyle bir anda servis tabağında, büyük bir tabakta ama gallavi bir tabakta olacak yani. Gösterişli, masanın ortasına gelecek yani.
Of.
Gören böyle önce bir göz zevkiyle doyacak, sonra da lezzete girişecek efendim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet sevgili seyirciler, şimdi kuzu, soğanı, salçası, defne yaprağı, tane karabiberiyle birlikte buluştu. Bu su bitti. Devam edelim. Evet. Allah'tan ki su ısıtıcılarımız yedekli çalışıyoruz hep. Biri biterse biri devreye giriyor yani. Heh, şöyle. Suyunu biraz fazla vereceğim. Niçin fazla verdiğimi de söyleyeyim. Buradaki suyun çok olması bize şöyle bir kazanımı olacak. Buranın suyuyla şehriye pilavını pişireceğiz. Et suyunda şehriye pilavı olacak. Sebzeler fırında. Bir de sonra kuzuncikleri bir kez daha fırına göndereceğim. Güzel ülkemizin güzel lezzetleri fırın yolculuğu yaptığımı çok güzel oluyor. Kapağını kapatalım. Pişirmeye başlıyoruz. Bismillah dedik sevgili seyirciler. Şimdi e, Ececan Hanım, sizi böyle lezzetlere doğru alayım.
Evet.
Tabii.
Devran Bey'i de o tarafa alalım.
Ben de şöyle, şöyle.
Ben çayımı da alayım.
Sonra efendim siz çayınızı da alınız. Sebzeleri keseceğiz. Sonra sebzelerin hepsini fırın poşetin içerisine dolduracağız. Fatma ablam arpacık soğanları hazırlamış. Ben onları hemen bir alıp geleyim.
Tamam.
Arpacık soğanları da alalım. İçi bol soğanlar olacak.
Sebzeleri küp küp mü doğrayacağız yoksa rendeleyecek miyiz?
Efendim, rende, şey sebzeleri doğrayacağız. Geliyorum efendim.
Tamam.
Hemen geliyorum.
Şimdi nasıl olacaklar o detayları da seyircilerimize paylaşacağız. Şimdi sevgili seyirciler, e, karıştırma kabının içerisine arpacık soğanlar alındı.
Bugün şanslıyım ya.
Arpacık soğanları aldıktan sonra şöyle olacaklar. Ben size hemen yardımcı olacağım. Bunu bir kere alayım şey, hani görüntüyü kapattığı için şuraya alayım.
Tamam.
Yapmamız gereken işlem sevgili seyirciler şöyle olacak. Havuçlar. Önce havucu uzunlamasını ikiye keselim. Ve daha sonra da desenli olmasını istiyorsak, yoksa da problem yok. Desenli bıçağınız varsa güzel oluyor. Şu boyda efendim, görüyor musunuz bak.
Aa, süper. Evet.
Şöyle dilimlemenizi rica edeceğim.
Çocuklar da çok sever.
Bunu size veriyorum.
Evet.
Havuçları da ben ortadan ikiye kesiyorum. Eldiven vereyim isterseniz.
Yani hayır, eldiven çok, evet, rahat olmuyorum.
Takmak istemiyor musunuz? Oh, olur. Eldiven takmak istemiyorsunuz.
Hamur yoğuracaksam takabilirim ama e, kesme işlemi
O, yo, yo, ben belli de olmaz yani. Yani şimdi ufaktan ben giriş yapıyoruz. Şimdi sizin ilk girişiniz, hani birdenbire böyle çok şey yapmıyorum. Sonra olabiliyor tabii. Bak şöyle.
doğru mu yapıyorum?
Bunu, bunu yatırmanıza gerek yok.
Tamam.
Bunda yapmanız gereken işlem şu.
Ha, düz.
Düz. Tak.
Tamam.
Tak tak usulü. Buyurun. Sadece ebatlar burada aynı olursa sevgili seyirciler e, pişme zamanlaması dengeli oluyor.
Hı hı.
Ama bıçağı yatırmayın.
Nasıl?
Tamam olsun. İyidir, iyidir.
Ben genelde tahta kullanmıyorum usta.
Biraz biraz da biraz da şöyle.
O yüzden bana tahtalı çok şey, yani mesela elimde doğrarım e,
Biraz da
Ha, elle doğramayı seviyorsun.
soğanımı, evet, e, patatesimi.
Tamam.
Biraz anne usulü.
Anneler de çok güzel doğruyorlar. Ben de onu ben mesela onu yapamıyorum.
Evet.
O anne usulü mesele.
İşte o yüzden anne lezzeti farklı oluyor.
Evet, demek ki
El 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 lezzeti farklı oluyor.
anne elinden çıkan lezzetler. O zaman patatesleri önce bir dörde bölelim sevgili seyirciler. Sonra da sebze dilimleyicimiz ile dilimleyelim. Hani yoksa da böyle bir kesiciniz problem yok.
Sorun değil, evet.
Normal bıçakla da doğrayabilirsiniz. Seyircimin işini zorlaştırmak istemiyorum. Bizim işimiz işleri kolaylaştırmak, zorlaştırmak yoktur.
Değil. Evet.
Havuçları da şimdi buraya alalım. Buranın içerisine sevgili seyirciler şöyle iki dalda biberiye atacağım ki aromasından faydalanalım.
Bence güzel oldular. Bakalım. Evet.
İki dal. Havuçları alayım lütfen. Güzel, eliniz de çok hızlı ama.
Evet. Bir yandan yapıp bir yandan da şey yapalım. Ay, teşekkür ederim.
Eliniz çok hızlı ya. Bak patatesler de şöyle efendim.
<laughs>
benim ben önceden çok çalıştığım için şu anda
Şöyle. Devran Bey e, o şu anda e, seyrediyorlar. Çok güzel seyrediyorlar.
çok keyifli, çok keyifli.
Çok büyük bir keyifle seyrediyorlar. Çok başarılı bulduk. O yüzden <laughs> biraz daha seyretmelerini tavsiye ediyoruz. Evet. Şimdi büyükse, büyükse üçe bölebiliriz.
Evet.
Patatesler büyük bulduysak üçe dörde kesebiliriz.
Baktım, evet.
Problem yok. Şimdi burada kerevizlerin sevgili seyirciler e, saplarına geldiğimizde ister bıçak
Oyun, oyun gibi.
Evet, şey oyunlar var değil mi böyle?
yardımıyla isterseniz makas yardımıyla. Bakalım makastan yararlanabilecek miyim? Güzel. Önce yeşilliklerini alıyorum. Bu yeşillikler bize süsleme bölümünde lazım olacaklar. Daha çok bizim burada kullanacağımız bölümler şuralar. Kırt kırt. Yani kökleri, şöyle sapları.
Kökler.
Buralar çok sağlıklı sevgili seyirciler.
Efendim? Buralar direkt C. Yani hatta da e, C'nin de üst seviyedeki C'ler.
Ence.
Şöyle. En C. En tepedeki C. Tamam. Isı düşmesin. Isı, ısı, ısı düşmesin diye.
Ben, benim burada hamur yoğurmuşluğum var.
Evet. Bugün e, Ece Hanım da yoğuracaklar birazdan.
Hadi bak.
Şimdi sevgili seyirciler, buradaki renkliliği görüyoruz. Havuç var, patates var, arpacık soğan var, ke, e, sarımsak var, e, kereviz var, zeytinyağı var, tuzu var.
Çok güzel. Tam ben. Sarımsak. Güzel.
E, bütün sebzeler hepsi konulu içerisinde. Şu yağı da kalmasın.
Hı hı.
Onu da bir şöyle alıvereyim de.
En son eti, eti bunun içine koyacağız galiba en son.
Ne kadar miktar yağ?
Yağ mı?
Evet.
Yarım çay bardağı kadar zeytinyağı.
Yarım çay bardağı.
Geliyorum efendim. Birlikte onun şimdi ağzını kapatalım.
Ben kapatayım mı böyle yuvarlak yapıp mı kapatıyoruz usta?
Siz bir kapatın, ben o zaman seyredeyim.
Usta bu etle bunlar beraber pişmesi daha şey değil mi? Yoksa niye ayrı ayrı?
Şimdi şöyle bir e, çalışma yapacağız. Daha önceki yapmış olduğumuz tariflerde etle sebzeyi pişirmişliğimiz vardır.
Evet.
Ama hep yeniliklere açık olmak lazım, e, araştırmacı olmak lazım. E, beklentilere cevap verme adına biz dedik ki böyle değişik bir şey yapalım.
Şey mi? Aroması karışmasın diye mi?
Şimdi burada aroma karışmaz. Buradaki şuradaki sebzeler birbiriyle kombine olacaklar.
Hmm.
Ve buharda
Sonra
Şey gibi.
pişecekler.
tabii yani herhangi bir su falan bir şey koymadık. Yeterli geldi mi bir, bir tane sıkıştırıcı?
Evet.
Bir tane daha var.
Bir tane daha evet yapalım.
Böyle balon gibi şişiyor çünkü birazdan da ondan dolayı.
Tamam.
Hani şiştiğinde de şeyi kaçmasın.
Tamam.
Havası kaçıyor ya böyle
Olmasın.
diyor.
Vit- vitamini kaçmasın. <laughs> Vitamin.
O
O yani
Vit
zaman hiç buradan böyle kürdanla açmayacağız yani.
yo, kürdanla açmayacağız ki.
Tamam.
O böyle davul gibi çıkacak böyle.
Oo.
Vurduğumuzda pıf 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 edecek ama vurmayacağız. O böyle
Patatesli tavuk yaptığımda ben açıyorum böyle bir iki.
öyle mi?
Evet.
Ka- kaçıyor mu o zaman?
Tabii şiş, şişmiş oluyor zaten ama almama yakın bir böyle şey yapıyorum.
Patlama sesi oluyor mu batırdığınızda?
Pat, evet çok güzel oluyor.
Böyle patır patır ha.
Zaten kokudan tıkanıyorsun, doymuş oluyorsun.
Allah Allah, çok ilginç. Çok ilginç. Bak şu görüntüye bakın sevgili seyirciler.
<laughs> Çok güzel.
Burası ana yemeğin sebzeleri. İsterseniz yani ben e, etle yemeyeceğim de bunları böyle yiyeceğim diyorsanız üstüne bir sarımsaklı yoğurt da dökebilirsiniz. Güzel olur.
Güzel.
Tadından da geçilmez yani.
Evet.
Fırında, fırın poşetinde kış sebzeleri üzeri yoğurtlu. Harika olur. Ama bizimki pilav üzerinde olacak. Kuzu etiyle buluşacak. Havalı olsunlar. Gidiyor yüz seksen derece.
Harika.
Tamam.
Müsaade. Ana yemeğimizin sunumunu ve bütün tariflerimizin sunumlarını inşallah birazdan hemen e, fotoğraflarını çekeceğiz. İnternet sitemiz.